Merhaba, her gün artan ikinci el otomotiv piyasasında sizin için 200.000 TL'ye alınabilecek en iyi arabaları araştırdık. Listemizin ilk sırasında Volkswagen Jetta var. Dizel ve benzinli seçenekleri, ergonomik yapısı, yakıt sarfiyatı ve ikinci eldeki hızlı satışı ile çok iyi bir tercih olabilir. Sıradaki aracımız, Ford Mondeo. Rakiplerine oranla geniş bir iç hacim, konfor ve güç sunarak aradan sıyrılıyor. Mondeo'nun satış grafiği çok iyi olmasa da bu paraya alınabilecek en iyi D segment araçlardan bir tanesi. Bir Japon harikası, Toyota Avensis. Avensis Japonların ürettiği en iyi araçlardan bir tanesi. Konfor, lüks, güç, hepsini bu araçta bulmak mümkün. Türkiye'de Avensis hak ettiği noktada olmasa da, sorunsuz motor ve şanzımanı ile her zaman tercih sebebi olabilir. Listemize Fransız Citroen C5 ile devam ediyoruz. PSA grubunun ürettiği, çok şık çizgilere sahip bir araç. Özellikle 1.6 dizel motor seçeneği değerlendirilebilir. İç dizayn, kokpit ve farklı direksiyon tarzıyla ön planda. C5 seçeneği de her zaman çekici geliyor. Yine bir Ford modeli, Focus. Focus Türkiye'de en çok satan, ikinci elde en çok tercih edilen araçlardan birisi. Mondeo'ya göre daha standart özellikler sunsa da 1.6 dizel motorun verimi ve yakıt sarfiyatı dolayısıyla tercih sebebi. Bu paralara alınabilecek en iyi araçlardan diyebiliriz. Titanyum paket olursa çok daha iyi olur.
Listede yine bir Japon devi, Toyota Corolla. Dünyanın en çok satan otomobili olarak bilinen Corolla'nın en önemli özelliği, kronik hiçbir probleminin olmaması. Standart bir donanım sunan Corolla, Türkiye'de de çok tercih ediliyor ve çok uzun süre sorunsuz kullanılabiliyor. Motor ömrü, şanzıman yapısı ve yakıt sarfiyatı ile Corolla en iyi seçenek denilebilir. Fransızların en çok satan otomobili, Renault'un ürettiği Fluence. Fluence, Türkiye'de tutulan bir model, 1.5 dizel motor seçeneği ile, yakıt sarfiyatı da çok ekonomik. Standart donanım sunuyor ama, ikon paket çok daha donanımlı ve isteneni veren bir yapıda. Yedek parça ve servis ağı en geniş araçlardan birisi. Kesinlikle tercih edilebilir bir otomobil.